Merhaba değerli izleyenlerimiz, ben Hülya Gök. Sektörleri mercek altına almış olduğumuz programımızda bugünkü durağımız Aydın Merkez Dilge Dayı'ya konuk olduk. Yanımızda Dilge Hanım bulunmakta. Bakalım bize hem sektörü hem kendi firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhaba Dilge Hanım.
Merhaba.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için. Çok da güzel, enerjik olan bu alanda biz bulunduğumuz için çok şanslıyız. Biraz sonra hizmetlerinizle ilgili sohbet devam edecek ama öncelikle ben sektörle ilgili hikayenizi dinletmek isterim izleyicilerimize. Herkesin bir öyküsü var. Sizinki nedir?
Evet. Bizim öykümüz şöyle, salonumuzdaki makyözün gitmesiyle başladı. Üniversiteden sonra girdim ben. Kendi alanımda da uz- uzmanlaştım. Yani makyaj, kalıcı makyaj ve cilt üzerine. Hikaye böyle başladı iki bin on bir yılında. Kuşadası'ndaydım uzunca bir süre. Birebir hizmet alacaksınız. En başta en önemlisi bu. Luxury hizmet veriyoruz burada. Sükunet içerisinde, iletişim içerisinde sizin ne istediğinizi anlayarak hizmet veriyoruz. Bence en önemlisi bu. Burada kalıcı makyaj, cilt protokollerimiz var. Bizim tabii süreç zor biliyorsunuz. Ülkemizin yüzde yetmişi lekeli, akneli ve skarlı. İlaç ihtiyacı doyur, duyurmadan müşterilerimizin ciltlerini temizliyoruz. Kalıcı makyaj ve makyaj servisi veriyoruz.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugünkü durağımız Aydın Merkez Dilge Dayı'ydı. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka sektör ve şehre kadar bizi izlemeye devam edin.